Çin'de gerçekleşen Şangay İşbirliği Örgütü'nün 25. Başkanlar Zirvesi şimdiye kadarki zirvelerle mukayese edildiğinde gerçekten çok renkli ve dünyanın bütün dikkatlerini üzerine çekti. Katılım itibariyle geniş bir katılım söz konusu ve Azerbaycan, Ermenistan da Şangay İşbirliği Örgütü'nü bu toplantısına katıldı ve hanımefendilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi hanımefendi, İlham Aliyev'in eşi Mehriban Hanım ve Paşinyan'ın eşi birlikte vermiş oldukları resim aslında Şangay İşbirliği Örgütü'nün en önemli resimlerinden biriydi. Tabii bu süreçte diyalog ortağı olan, Şangay İşbirliği Örgütü'ne diyalog ortağı olan Azerbaycan'ın önemli bir geçiş coğrafyasında olması hasebiyle Şangay İşbirliği Örgütü'nün batıya transferi, üretmiş olduğu malların batıya transferi konusunda çok önemli bir merkezde olması hasebiyle diyalog ortaklığından tam ortaklığa geçmekle ilgili yapmış olduğu müracaat Hindistan'ın engeliyle maalesef gerçekleşmedi. Geçen seneki toplantıda da Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olmakla ilgili bir müracaatı söz konusu olacağı ve bunu Hindistan'ın engelleyeceği için Türkiye bu müracaattan vazgeçmişti. Şimdi Azerbaycan'ın bu müracaatı Hindistan tarafından engellenmesinin altında yatan gerçekler, Azerbaycan'ın Pakistan'la Türkiye ile üst düzey ilişki içerisinde olması ve Hindistan'la Pakistan'ın aralarındaki rekabette yeni bir üye olarak Azerbaycan'ın devreye girmesi bölgede Hindistan'a karşı bir ittifak oluşacağı endişesiyle Hindistan tarafından bu teşebbüs veto edildi. Azerbaycan güney, kuzey yani İran-Rusya arasında geçişken bir coğrafya. Doğu-batı yani Hazar üzerinden Azerbaycan'a, oradan Türkiye üzerinden batıya gidecek yollar konusunda da çok önemli bir kavşakta ve özellikle Azerbaycan enerji kaynaklarının batıya nakli konusunda ve kendi ürettiklerini dünyaya pazarlama konusunda önemli bir potansiyele sahip. Böyle olunca da özellikle Türkiye'nin devreye girmesiyle Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye üçlü barışı gerçekleştirdiklerinde bütün Ermenistan'ı yola çevirme projesi gündeme gelecek ve böylece belki de bir hamle ötesi de Hazar'ın altından Türkmenistan-Kazakistan sınırına bir yeraltı tüneli gerçekleştirilerek aslında kesintisiz bir ulaşımla dünya ticaret hareketliliğine çok önemli katkı sağlanacak.
Hindistan bir taraftan Pakistan gerçeğini göz önünde bulundurarak Azerbaycan'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne girmesini engellerken diğer taraftan da aslında Çin'in Hindistan'la girmiş olduğu rekabette önlenemeyen yükselişinin önünde bir engel olabilmek adına da Azerbaycan'ın sisteme dahil olmasının önüne geçmiş oldu. Çünkü Azerbaycan sisteme dahil olduğunda Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan üçlü barışı büyük bir yol güzergahı oluşacak ve bu güzergahın Çin tarafından kullanılarak Hindistan'a karşı bir galebe elde etmesinin de bir anlamda önü alınmış oldu. Fakat İlham Aliyev'in diplomasi kanallarını harekete geçirerek Hindistan'ı ikna etmenin çabaları önümüzdeki günlerde devam edecek. Belki de gelecek toplantıda Azerbaycan'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne girmesi söz konusu olabilecek. Bu operasyonun arkasında Modi ile Putin'in iyi ilişkiler içerisinde olması da belki dikkate alınması gereken önemli bir ayrıntı. Çünkü Şangay İşbirliği Örgütü toplantısında bir araya gelen liderlerde Putin'le Aliyev'in görüşmediği göz önünde bulundurulursa belki de Aliyev'in müracaatının direkt Rusya tarafından değil de Rusya'nın yönlendirmesiyle Pakistan gerekçe gösterilerek Hindistan tarafından veto edilmesi de ayrıca dikkate alınması gereken önemli bir ayrıntı. Bölgede geçiş coğrafyasının önemli kavşağında bulunan Azerbaycan'ın Şangay İşbirliği Örgütü konusundaki bu iyi niyet teşebbüsü Azerbaycan'ı dünya diplomasisinde ciddi bir yere taşıyacak ama bunun yanında üçlü barış tesis edilirse belki de İran'ın ve Rusya'nın Azerbaycan üzerindeki baskıları da devre dışı kalarak Azerbaycan daha geniş bir coğrafyaya hitap etme imkanı elde etmiş olacak.